Merhaba arkadaşlar, geldik soru zarflarına. Şimdi soru sıfatlarının ve soru zamirlerinin tanımlarını beğenmedik. Değiştirdik. Nasıl değiştirdik? Mesela cevabı sıfat olan sorulardır diye değiştirmiştik soru sıfatlarını. Cevabı isim veya zamir olan sorulardır diye soru zamirlerini değiştirdik. Soru zarfları için de aynı şeyi diyebiliriz. Cevabı zarf olan sorulardır. Bakın mesela durum zarflarının sorusu nasıldı değil mi? Bak nasıl sürüyor? Nasıl sürdü? Güzel sürdü, hızlı sürdü. Bakın cevabı zarf, o zaman sorunun kendisi de zarf. Biz bu nasıl sorusunu daha önce kullandık. Nasıl araba dersem ne oluyor? Nasıl araba? Sıfat oluyor. Bugün nasılsın dersem zamir oluyor. Yani yine aynı noktaya geliyoruz. Sözcüğün türüne kendisi karar vermiyor. Cümle içindeki pozisyonu karar veriyor. Mesela zaman zarfları için ne zaman sorusunu kullanmıştık. Ne zaman gideceksin? Yarın gideceğim. Akşam gideceğim. Asla gitmeyeceğim. Cevabım zarf, sorumun kendisi de zarf. Yolculuk ne kadar sürecek? 3 gün sürecek, 5 gün sürecek. Ya da ne kadar çalışıyor? Çok çalışıyor, az çalışıyor. Bunların hepsi cevabı zarf. Bakın şuradaki neden, niçin, niye soruları. Bu anlama gelen bütün sorular soru zarfıdır arkadaşlar. Neden, niçin, niye soruları. Cevabını gözetmeksizin soru zarfı deyip geçin. Çünkü cevap kısmına girdiğimizde kafalar karışabiliyor. Direkt neden, niçin, niye soruları soru zarfıdır. Biz bir de ne sorusunu daha önce kullanmıştık, hatırlıyor musunuz? Mesela pazardan ne aldın dersem, pazardan ne aldın? Zamir oluyor değil mi? Soru zamiri. Elma aldım, armut aldım, şunu aldım, bunu aldım, zamir. Ona ne hediye aldın dersem, ona ne hediye aldın? Sıfat olur. Peki ne bakıyorsun dersem, ne bakıyorsun? Neden bakıyorsun? Bakın ne sözcüğü, ne sözcüğü, neden, niçin anlamına gelirse o zaman soru zarfı oluyor. Ne gülüp duruyorsunuz orada? Neden gülüyorsunuz? Ne bakıyorsun ters ters? Sana git demedim mi? Ne bekliyorsun? Gibi örneklerde ne sözcüğü zarf oluyor. Bakın zamir oluyor, sıfat oluyor, zarf oluyor. Zaten şurada da örnekleri var. Hangi anlamında kullanılırsa sıfat. Bak ne gün gelecekler, hangi gün gelecekler, bu durumda sıfat. İsmin yerini tutarsa zamir. Bana çarşıdan ne aldın? İsmin yerini tutarsa zamir. Neden, niçin anlamına gelirse zarf. Ne ağlayıp duruyor bu çocuk? Neden ağlıyor? Bir de bakın şurada bir kullanımı daha var. Gittiğinden beri ne aramış ne sormuş. Burada da bağlaç oluyor arkadaşlar. Ne aradı ne sordu bağlaç. Demek ki ne sözcüğü de karaktersiz sözcüklerden biri. Yani pek çok farklı türde kullanılabiliyor. Sorularda gelir. Bakın şurada da soru zarfı veya soru sıfatı veya soru zamiri değil. Ne güzel söyledin. Burada çok anlamına geldiği için bu defa miktar zarfı oluyor. Bak çok güzel söyledi. Bu anlama geldiğinde de miktar zarfı oluyor arkadaşlar.
Şimdi daha önce zamirlerde ve sıfatlarda konuşmuştuk. Burada tekrar konuşalım. Bir cümlede soru zamirinin bulunması demek o cümlenin soru cümlesi olacağı anlamına da gelmiyor. O cümleye soru anlamı katacağı anlamına da gelmiyor. Şimdi iki örnek, hatırlıyorsunuz bu örnekleri. Tekrar edelim. Ne soracağımı da biliyorsunuz artık. Bu cümlelerden hangisinde soru zarfı vardır? Sorulardan birincisi bu. Bu cümlelerden hangisinde soru anlamı zarfla sağlanmıştır? Soruları hatırlıyorsunuz ama hangisinde soru zarfı vardır? Bak ikisinde de soru zarfı var. Sadece varlığıyla yokluğuyla ilgileniyoruz. Daha önce uzun uzun anlattığım için biraz kısa geçeceğim artık. Sadece varlığıyla yokluğuyla ilgileniyoruz. Soru zarfı var mı? Var. İkisinde de soru zarfı var. Bakın. İkisi de soru zarfı. Peki diğer soru neydi? Hangisinde soru anlamı zarfla sağlanmıştır? İşte bu soruda ne yapıyorduk? İki yöntem kullanıyorduk. Bir cümleye cevap veriyorum. Ne zaman dönecek? Yarın dönecek, akşama dönecek. Cevap zarf. Cevabım zarfsa soru anlamı da zarfla sağlandı. İkincisine cevap veriyorum. Ne zaman döneceğini söyledi mi? Evet söyledi ya da hayır söylemedi. Zarfla cevap vermiyoruz. Zarfla cevap vermiyorsak soru anlamı da zarfla sağlanmamış diyebiliyoruz. Bu birinci yöntemde. İkinci yöntem neydi? Kapatıyorduk. Soru anlamı gidiyor mu gitmiyor mu ona bakacağız. Kapattım. Dönecekmiş diyor. Dönecek. Soru anlamı gitti mi? Gitti. Bak soru zarfını kapatıyorum. Şurayı iptal ettim. Cümleden soru anlamı gitti mi? Gitti. Demek ki soru anlamı zarfla sağlanmış. İkincisini kapatalım. Burayı iptal ediyorum. Döneceğini söyledi mi? Bak, soru anlamı gitmedi. Ben soru zarfını kaldırmama rağmen cümleden soru anlamı gitmedi. Demek ki soru anlamı zarfla sağlanmamış. Neyle sağlanıyor? Burayı kaldıralım. Ne zaman döneceğini söyledi. Demek ki edatla sağlanıyor. Şöyle bir notumuz vardı, onu da hatırlayalım. Cümleye mi soru edatı girerse diğerlerinin borusu ötmez demiştik. Kimdi borusu ötmeyenler? Soru sıfatı, soru zamiri, soru zarfı. Yani cümlede mi soru edatı varken o cümlede soru sıfatı, soru zamiri veya soru zarfı olsa da soru anlamı katamıyor. Demek ki ben şu soruyu gördüğümde hangisinde soru anlamı, bakın hangisinde soru anlamı zarfla sağlanmıştır sorusunu gördüğümde ilk yapmam gereken şey neydi? Mi'li cümleleri eleyeceğim. Mi'li cümleleri eliyorum. Şimdi ne istiyor? Zarf istiyor. Zarf arayacağız. Bak niye? Zarfı buldum, işaretle. Diğerlerine bak. Nasıl arkadaşlar? Sıfat. Ne gün? Sıfat. Neyi unuttun? Zamir. Cevap Bursa arkadaşlar. Böylelikle bir sorulara da geçmiş olduk. Bu soru tipini unutmayın. Hangisinde soru anlamı zarfla, bak şunu gördüğünde mi'li cümleleri ele. Elemezsem ne olur? Elemezsem bak şurada soru zarfı gözüme çarpar. İkisi arasında kalırım. Ya da ilk gözüme çarpanı işaretlerim. Bu hataya düşmeyelim.
Evet, başlamışken devam edelim. İkinci soru, ne sözcükleri tür bakımından eşleşme. İşte biraz önce söylemiştik ya, zamir olabiliyordu. Soru zamiri olabiliyordu. İşte soru sıfatı olabiliyor, soru zarfı olabiliyor, bağlaç olabiliyor, miktar zarfı olabiliyor. Bir inceleyelim bakalım. Bunun ne sesi olduğunu hala anlayamadım. Bak ne sesi? Kuş sesi. Zamir o zaman burası. Bu zamir. Ne ağlarsın benim zülfüsün? Neden ağlarsın? Niye ağlarsın? Neden, niçin, niye anlamına geldiği zaman zarf oluyordu. Soru zarfı. Allah turnam ne gezersin havada? Neden gezersin havada? Niye gezersin? Bak neden, niçin, niye anlamına geldi. Zarf B ile C eşleşti. Ne söyledim sana da incindin? Ne söyledim? Şunu söyledim. Bak zamir burası. A ile de D eşleşti. Cevabımız Edirne geldi. Bakalım ne renk? Hangi renk? Bak hangi anlamına geldiği zaman ne oluyordu? Sıfat oluyordu. O zaman cevabımız Edirne arkadaşlar. Şimdi altı çizili sözcüklerin türlerini ve alt türlerini bulmamızı istiyor. Hemen bakalım. Şöyle bir detaylıca inceleyelim. Bir köy. Bak ismi niteledi. Bak ismin üzerine geldi. Herhangi bir köy anlamına geldi. O zaman burası nedir? Belgisiz sıfattır. Yaşayan adam. Nasıl adam? Yaşayan adam. Niteleme sıfatı. Yaşlı adam niteleme sıfatı. Her gün. Bakın her gün belirsizlik anlamı var ve isme geldi. O zaman ne oluyor? Belgisiz sıfat. Erkenden kalkar. Bak ne zaman kalkıyor? Erkenden. Zarftır. Zaman zarfı. Bahçesindeki, bak şu ki'yi görüyor musun? Dakideki gördüğünde ne oluyordu? Sıfat oluyordu değil mi? Bak demek ki bahçesindeki ağaç. Demek ki burası sıfat. İşaret sıfatı. Ağaçların, bak aldığı eke bak. Tamlayan eki almış. Demek ki burası isim. Ağaçların altında. Bakın şöyle. Burası isim tamlaması. Demek ki burası da isim. Oturarak, bak ağaçların altında oturarak izlerdi. Görüyor musun? Ta oradaki fiile gitti. O zaman burası ne oluyor? Zarf oluyor. Günlük yaşam ismi niteliyor. Sıfat, niteleme sıfatı. O kadar, bak o kadar işaret ediyor. O zaman burası işaret sıfatı. İkisini beraber aldım. O kadar uzun. Bak edat öbeği yaptı. Şurası edat. Bu köy. Bu köy ismi işaret ediyor. O zaman işaret sıfatı. Herkes zamir. Belgisiz zamir. Sonra gençler isim. Hatta adlaşmış sıfattır değil mi? Adlaşmış sıfat yani isimdir. Onun yanına gelip bir insandan bahsediyor burada. Demek ki burası kişi zamiri. Gelip dinliyorlar. Nasıl dinliyorlar? Gelip dinliyorlar. Durum zarfı arkadaşlar.
Sonra köydeki nesil. Bakın köydeki nesil isme geldi. Bak dakidekiyi görüyorsun. Demek ki sıfat işaret sıfatı. Yeni nesil niteleme sıfatı. Bunun devam ediyor olması bak işaret ediyor ve tek başına kullanılıyor. İşaret zamiri. Gelecek bak geçmişle gelecek. Bu adlaş bir sıfat değil mi? Adlaş sıfatlara ne diyorduk biz? İsim diyorduk. Arasında aldığı eklere bak. İyelik eki var, hal eki var. İyelik ekleri ve hal ekleri neye geliyor sadece? İsimlere geliyor. Demek ki bu sözcüğümüzde isim. Bitti. Böylelikle şimdiye kadar incelediğimiz sözcük türlerinde şöyle bir özetini geçmiş olduk bu etkinlikle. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.